Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eBay'de business hesabı nasıl açılır, business hesabı oluşturma işleminin nasıl yapılacağını aktarmaya çalışacağız. Öncelikle eBay üzerinden hesap açmak istiyorsanız, yani business işletme hesabı açmak istiyorsanız eBay sitesine girin ve Register butonundan Personal ya da Business işletme hesabını seçin. Yani business hesabı açmak istiyorsanız kendi şirketinizle ilgili bir işletmeniz olduğu için işletme hesabı açacaksınız. İşte vergi kimlik numarası istenebilir sizden. Şirketinizle ilgili genel bilgiler, adres bilgileri istenebilir. Tüm bunları eBay'in Register bölümündeki Business yani işletme kısmını seçerek gerçekleştirebilir ve siz de eBay üzerinden Business hesabı yani işletme hesabı açıp satış yapmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.